Otopedia'dan herkese selamlar, sevgiler. Bugünkü konuğumuz B M W beş yirmi dizel. F on kasa koduyla ülkemizde iki bin on bir ve iki bin on altı yılları arasında satışta olan beş serisinin altıncı nesliyle beraberiz. Seri o yıllarda bir altı, iki sıfır, üç sıfır turbo benzinli, iki sıfır ve üç sıfır dizel versiyonlarıyla satıldı. Bu motor seçeneklerinin hepsi tam otomatik sekiz ileri Z F sekiz H P kodlu şanzıman ile satıldı. M beş hariç. Konuğumuz olan araç iki bin on bir model iki sıfır dizel N kırk yedi D yirmi kodlu motora sahip yüz seksen dört beygir güç ve üç yüz seksen newton metre tork üretmekte. bin altı yüz kilogram ağırlığına sahip E segmenti bu araç sıfırdan yüz kilometreye sekiz nokta bir saniyede çıkmakta ve son hızı iki yüz yirmi beş kilometre bölü saat. Ön kısımda görece sade bir tasarıma sahip olan F onun sinyalleri L E D ve tüm far grubu mercekli L E D şeklinde. Kaput kısmındaki çizgilerle birleşen tampon tasarımı aracın sportif yapısını yansıtıyor. Yine yanda gayet sade bir tasarıma sahip olan araçta sadece bir kapı çizgisi ve kapı açma kollarında krom detaylar yer alıyor. F onun tavanında elektronik perdeli bir sunroof bulunmakta. Tavanda buna köpek balığı formundaki bir anten eşlik ediyor. Aracın arka aydınlatma grubu tamamen L E D. Ayrıca bagaj kapağı kumandadan açılabiliyor. Genel itibariyle dış tasarımında şık, sade ve premium duran aracın iç detaylarına bakalım. İçeride bej renkli deri malzeme hakim. Kullanılan diğer malzemeler de gayet kaliteli. Elektrikli hafızalı koltuk, ambiyans aydınlatma gibi özelliklerle içine oturduğunuz andan itibaren lüks bir aracın içinde olduğunuzu hissediyorsunuz. Ön konsoldaki tasarım biraz karmaşık dursa da aracı kullanırken çok kısa sürede her şeyin yerine alışıyorsunuz. Yine orta konsolda bu kalabalığa eşlik eden sürüş modları tuşu, multimedya tekerleği ve el freni düğmesi bulunuyor. Araçta segmenti gereği fonksiyonel bir arka kol dayama ile iki adet bardaklık, kapılarda manuel, arka camda elektronik olan makam perdeleri, vakumlu kapı gibi konfor özellikleriyle dolu. Hadi birlikte sürüşe geçelim. Şöyle aracımızı bir çalıştıralım. Biraz sallantılı çalıştı ama ondan sonraki vibrasyon seviyesi iyi. Araçta sekiz ileri tam otomatik tork konvertörlü bir Z F şanzıman var. Ee, bu vites geçişlerinde bir çift kavramalı kadar hızlı olmasa da hızlı çalışıyor. Onun haricinde vites geçişleri belki de aracın biraz yaşından dolayı hissedilir durumda. Çok fazla değil ama evet, geçtiğini hissediyorsunuz. Aracın direksiyonu şehir içi sürüşlerde, e, yumuşaklık seviyesi iyi. Daha önceki kasalarda biraz daha, e, sert bir direksiyon vardı. Bu şehir içi sürüşlerde bazen zorluk yaratabiliyordu. Çünkü boyut itibariyle de biraz büyük araçlar. E, F on beş yirmi dizel E segmenti olarak geçiyor ve şehir içi sürüşler için gerçekten biraz, e, özellikle de kaput kısmında uzun hissettiriyor. Dar alan manevralarında bu kaput uzunluğu bize bazen problem olabiliyor. Ama direksiyon yumuşaklığı itibariyle, e, düşük hızlarda direksiyonu diğer eski modellere göre daha yumuşak. Bu da şehir içi sürüşte daha kolay bir sürüş anlamına geliyor. Aracın süspansiyonlarından bahsetmek gerekirse bozuk yollarda biraz sertçe hissettiriyor. Bir B M W sürüş karakterini yakalamak adına tabii ki biraz sert konumda konumlandırılmış süspansiyonlar. Ama bu sertliği size yumuşatarak veriyor ve çok sessiz çalışıyorlar. O yüzden genel itibariyle sönümleme açısından biraz zayıf kalsa da, e, bu sertliği size yumuşatarak vermesi sebebiyle konfor açısından geride kalmıyor.
Aracın ergonomisinden bahsetmek gerekirse e, solumdaki cam tuşlarının yeri çok ulaşılabilir ve bana bakıyorlar. Soldaki bu far düğmeleri ve sis düğmeleri biraz uzak olsa da zaten farlar otomatik yanıp karardığı için çok fazla işiniz olmayacak. Haricinde buradaki sinyal ve silecek kollarının konumu güzel, ulaşılabilir yerde. Hemen arkasında vitesi manuel olarak değiştirmek için kulakçıklar bulunuyor. Onların da yeri iyi. Dönerken elime de takılmıyorlar. Kadranda sade bir tasarım var. Analog iki tane ibre, yakıt göstergesi ve hararet göstergesi bulunuyor analog şekilde. Ortada da küçük bir bilgi ekranı var. Burada dış hava sıcaklığı, saat, tarih, mevcut kilometre ve kısa trip görünüyor. Burada çok fazla detaya yer verilmemiş ama detaylı bilgi almak için bu ortadaki ekrandan yine araç bilgisayarını kontrol edebiliyoruz ve izleyebiliyoruz. Aynı şekilde burada anlık güç ve tork verilerini de görebildiğimiz bir ekran bulunuyor. Yine bu ortada bu ekranın daha büyük olan versiyonları var üst paketlerde ve makyajlı kasada. Burada bu incelediğimiz konfor paket olan araçta daha küçük bir ekran kullanılmış ama gayet açık, anlaşılır bir büyüklükte. Hemen altında C D çaların C D koyma yeri ve C D seçme tuşları var. Hemen altında da büyükçe bir klima kontrol ünitesi var. Aracın bu orta konsolu çok geniş. Hem aşağı hem yukarı kısımda. Aşağı kısımda da şurada iki tane bardaklığımız, burada bir vites kolu. Bu vites kolunun hemen solunda sürüş modlarını seçebildiğimiz ve çekiş kontrol sistemlerini devre dışı bırakabildiğimiz tuş bulunuyor. Sağında multimedya ekranını yönetebildiğimiz bir tekerlek ve birkaç tuş bulunuyor. Hemen gerisinde bir anahtar gözü bulunuyor. Burada da e, kol dayamanın altında e, genişçe bir gözümüz var. Bu gözün içi de kaplı. Direksiyon hissiyatı tabii ki hız yapınca değişti. E, şehir içindeki o yumuşaklık yerini tatlı sert bir yapıya bıraktı. Ki bu yüksek hızlarda daha güvende hissetmemizi sağlayacaktır. Yeteri kadar sertleşti. Çok fazla sert diyemem. Şu an yüz otuzlarda gidiyoruz. E, bu direksiyon sertliği şu an iyi. Şehir içindeki kadar yumuşak olsaydı biraz tedirgin hissederdim açıkçası. Aracın gene, genel genişlik olarak e, bir E gibi çok geniş hissetmedim. Daha ziyade bir D gibi. Özellikle de e, koltuk minderlerinin genişliği ve uzunluğu biraz daha küçük. Belki de üst paketlerde daha uzun minderli koltuklar vardır ama daha genişi yoktur zannediyorum. Orta konsol standarttır. O açıdan iç hacimde özellikle de koltuğun genişliği açısından çok fazla geniş hissettiğimi söyleyemem. Koltukların derisi rahat, e, yanal destekleri biraz zayıf, biraz daha yayvan oturuyorsunuz. Ki bu genişlikteki koltuklarda fazla yanal destek olsaydı daha da dar hissedecektim. Bence bu genişlik için böyle yayvan tasarım, geniş bir oturum daha iyi olmuş. Yine sırtlık kısmında çok geniş bir yapı yok ama genel itibariyle rahat. Bu koltuklar elektrikli ayarlanabiliyor.
Aracın yalıtımından bahsetmek gerekirse şehir için, için yalıtımı zaten gayet iyi. Süspansiyon sistemi de sessiz çalıştığı için şehir içinde araçla alakalı çok bir şey duymuyorsunuz. Motor sesi de genel itibariyle pek yok. Bir dizel olmasına rağmen motorun yalıtımı güzel. Bu tarz üst segment araçlarda zaten dizel de olsa çok bir ses beklemeyiz. Yalıtımın iyi olmasını bekleriz. Aracın direksiyon yapısı keskince bir B M W'den beklediğimiz gibi ama süspansiyonlar o kadar bir üç kadar sert diyemem. Biraz daha hafif şöyle yaylanırcasına hareket ediyor. Dediğim gibi tatlı sert bir yapısı var. Aracın görüş açılarından bahsetmek gerekirse yan camların ve arka yan camların büyüklükleri iyi. Arka cam ve orta dikiz aynam iyi. Soldaki dikiz aynalarının büyüklüğü fazlaca yeterli. Kocaman kocaman dikiz aynaları var. Ön cam bana biraz küçük geldi. Haricinde görüş açısından bir problem yok. Tabii bu araç uzun ve geniş olduğu için şehir içi parklarında görüş ne kadar yeterli olsa da dar alanlarda biraz zorlanıyoruz. Şurada bir sıfır yüz deneyelim. Araçta iki kişiyiz. Kışlık lastiklerimiz var. Araç sport modda. Durdum. Bastım. altmış olduk. seksen olduk. yüz. Aracın performansından bahsetmek gerekirse iki sıfır motor bu araç için gayet yeterli ve diğer motor seçeneklerine göre ekonomik de olacaktır. Ara hızlanmaları olsun, sıfır yüz performansı olsun gayet yeterli. Aracın yakıt tüketiminden de kısaca bahsedelim. Ee, şehir içi sürüş, sıfır yüz denemeleri ve şehir dışı çevre yolundaki sürüşlerimizin neticesinde sekiz nokta sekiz litre gösteriyor. Bence böyle bir araç için ekonomik bir motora sahip bu araç. Ee, ekonomik olmasına karşın gücü de yetersiz hissettirmiyor. beş yirmi dizel F on'la alakalı söyleyebileceğim nihai şeyler şunlar. Ee, bir milyon iki yüz bin lira bantlarına alınmış bu araba. üç yüz otuz binlerde. Bu aracı aldığınızda yürütme maliyetiniz ne olur bilemem ama bu fiyatlara alabileceğiniz hem en prestijli görünen hem de çok eğlenceli olan bir araç. Lakin yürütme maliyetleri tarafında da bir o kadar yorucu olacaktır. üç yüz binde dizel bir araçtan bahsediyoruz. Ki bu araçların kronik olarak blok çatlatma gibi bir problemi var. N kırk yedi kodlu bu motorda araç blok çatlatabiliyor ve bunun tamiri pek mümkün değil. Bloğunuzu değiştirmeniz gerekiyor. Yine aynı şekilde bu araçta turbo arızalarına hazırlıklı olmanız gerekiyor. Ki özellikle kilometresi bu kadar yüksekse. Bu sekiz ileri Z F şanzıman da zaman zaman arıza verebiliyor ki bunlar da neredeyse motor kadar masraflı tamiratlar gerektiriyor. Yani bir milyon iki yüz bin lira bantlarında bir beş yirmi dizel F on alacaksak kenarda bir miktar para tutmamız lazım ki bu da e, arabayı bir milyon iki yüze alıyorsak cebimizde bir iki yüz iki yüz elli bin liranın kenarda durması gerektiği anlamına geliyor. Ama eğlenmek istiyorsanız ve lüks bir araca binmek istiyorsanız o araç bu araç. beş yirmi dizel F on'la alakalı söyleyebileceklerimiz bunlardı. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.